Değerli takipçilerimiz, kıymetli müşterilerimiz, Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel. Sizlere bugün ikinci kat, ara katta dediğimiz 1 2+1 tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Bu apartmanımızda 2 adet 2+1 dairemiz kaldı. Videomuzu sonuna kadar lütfen izleyin. Kanalımıza abone olun. Biz sizleri canlı görüntü çekim yapmaya her zaman seve seve hizmet vermeye devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Dairemiz ön cephe, 2+1 açık mutfak. Fiyatını alt açıklama kısımlarına yazacağım değerli arkadaşlar. Biz fiyatı uygun olan yerlere çekim yapıyoruz. Pahalı olan yerlere çekim yapmıyoruz değerli arkadaşlar. Hal böyleyken yine de eleştiri alıyoruz fiyatların yüksek olmasından dolayı. Ama elimizde değil. Didim'de arsa kalmadı. Dairelik arsa olarak. Onun için fiyatlar fahiş yüksek. Dediğimiz gibi bunlar şu an itibariyle uygun. Evet. Didim'de 0 2+1 daireler 700 ile 2 milyon arası değerli arkadaşlar. Bu dairemizin fiyatı uygun. Belki metrekaresi biraz size küçük gelebilir ama fiyatı da küçük bugün şartlara göre. Ben her şeyi açık konuşmayı seviyorum. Ben Aydınlıyım, yörüyüm. 20 yıldır bu işi yapıyorum. Ben binlerce kişiye ev sahibi yaptım. İnşallah sizlere de bir gün ev sahibi yaparız. Beni gerekse WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden, yurt dışından, yurt içinden gece gündüz ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan, Didim'i tanımak isteyen arkadaşlar beni rehber olarak arayıp danışabilirsiniz. Fiyat bilgileri alabilirsiniz. Ege konusunda, Aydın konusunda, Didim konusunda bütün bölgeye hakim bir firma sahibiyiz değerli dostlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Detaylı bilgi için lütfen bizi arayınız. Sizleri sevgiyle, saygıyla hoşça kalın. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar.